Burası dubleks, çatı dubleks. Biz bunu dokuz metre yolladık. Genelde çatı dublekslerin giderleri farklı yönlere veriliyor. Ee, en yakın banyo veya tuvaletler oluyor. İşte onlara veriliyor. Bu da normal yay gönderildiği zaman veya şöyle bir uç gönderildiği zaman yine tam olarak temizlemiyor. Biz böyle zincirli uç takıyoruz bunu. Ee, bir de bunların daha ufak ufakları var, gönderiyorlar. Şöyle küçük. O da çok fazla faydası yok. Tamamen bunu gönderiyoruz. Bu da tamamen pimaşı temizliyor. Daha uzun süre tıkanmıyor. Ee, normal açıldığı zaman üç ay dört ay sonra yine tıkanmıyor. Bu şekilde. Bazıları diyor ki ya bu pimaşa zarar veriyor, kırıyor, kırmıyor. Hiçbir şekilde kırmıyor. Bu şekilde gidiyor. Ondan sonra zarar verirse elime zarar verir. Bak, zarar vermiş olsa elime verir. Vermiyor. Bu şekilde sıyıra sıyıra gidiyor.